Arkadaşlar biz böyle bir tane yere geldik. Buranın adını bilmiyorum ama <gasps> bu halk pazarı mı burası?
Halk pazarı.
Burada kendimi kaybedebilirim. Ezel'e şöyle yemek yedirme şartıyla bir şeyler almak istiyorum. Ezel'e böyle hani ıspanak yersen birazcık çikolata vereceğim. Biraz şunu vereceğim karşılığında. Alsana onu, dezenfektan mı kolonya mı?
Limon. seksen derece diyor. Bir açsana elini.
Kaç para? Şey sıkamıyorsun, ağzı kapalı, bu kilitli demek ki. Ne kadar acaba? O kadar güzel şeyler var ki kızlar, burada kaybolun.
Aç bakayım.
Dur geldim. Evet, deneme yapıyoruz. <laughs> Deneme yapamıyoruz. Kıza yaptıralım, baktıralım. Kıza baktıralım. Her şey var ya, çok güzel.
Hah gel oldu.
<laughs> İlla deneyeceğiz bunu, bir dakika. Tamam, dur. Çok güzel.
Keskin mi?
Vallahi alalım, doğumda da lazım olur, eve gelen giden olursa. Kaç paraymış alalım. Buradan biraz hurma alacağım kendime. Şöyle göstereyim. Gerçi ben eve gidince size çekerim. Ay adım attığım yerde bir şeyler var Apo. Beni tekmele burada. Herkese yeni bir alışveriş videosundan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben birazcık rahatsız olduğum için sesim kötü çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın, şimdiden söyleyeyim. Ee, pazara gidemedim ama manava gittim. Şarküteriye gittim. Dilim de dönse neler söyleyeceğim. Şöyle patlıcan aldım. Çok almadım arkadaşlar. üç tane patlıcan aldım. Çünkü Ezel pek yemiyor. Ne kadar yiyorsak o kadar alıyorum. Ziyan etmeyi sevmiyorum. Yarım kilodan az dolmalık biber aldım. Ne kadar pahalı. Ee, dolmalık biberin fiyatı on lira mıydı? dokuz lira mıydı? Havuç aldım birazcık.
Bana patlıcan yemiyorum ki.
Tamam anneciğim. Biraz mandalina aldım. Bu inşallah hepimize iyi gelecek. Çünkü ailecek nezle olduk.
İnşallah.
dört tane armut aldım. Ya çok almayı dediğim gibi çok almayı sevmiyorum. Yensin, bitsin, ee, bir daha bir daha alınsın.
Armut mu? Uuu, ben armut severim. Ben armut severim. Sen her şey üç tane almış.
Çok almadım anneciğim. Ondan sonra çürüyor, yenmiyor da.
Üç tane bize yetmez ki.
Yeter aşkım.
Üç kişi yeriz ama karnımız doymazsa.
Ayrıca meyve bu.
He.
Üç tane kivi aldım gene.
Anneciğim.
Dediğim gibi çok az aldım çünkü olmamış, taş gibi. Bunu da bir hafta bekleteceğim evde, birazcık böyle yumuşasın. Ondan sonra çok faydalı olduğu için.
Ama dur ben de.
Biraz patates aldım. Patatesin kilosu e, ne kadardı? dört liraydı. Aslında pazara gidiyorum ama dediğim gibi hasta olduğumuz için bu hafta pazara gitmedik. Ee, geçen hafta da var diye gitmemiştim. Hatta annemlerle yürüyüş olsun diye pazara gitmiştim sadece. Ondan sonra şöyle pırasa aldım. Bunu ıspanaklı kavuracağım.
Pırasa.
Ezel'e yedireceğim yarın inşallah yoğurtlu. Değil mi anneciğim? Ondan sonra birazcık ıspanak aldım.
Ispanak, ıspanak, ıspanak, ıspanak.
Şöyle. Benim oğlum yiyecek ıspanakları, kolları güçlenecek değil mi bebeğim? Karnabahar aldım. Siz karnabaharı nasıl seviyorsunuz kızlar? Benim eşim kızartmasını seviyor. Ben haşlamasını seviyorum.
Ben kızartmasını.
Kabak aldım ve kabağı yine üç tane <laughs> aldım.
Dur. Ya böyle kabak olmaz ki.
Nasıl kabak olur anneciğim?
Sarı olur kabak.
Ondan sonra
Ay kabak turuncu olur bir kere.
evet anne.
Ben göstereyim mi
Ee, biraz üzüm aldım.
Çitozu ben de.
Göster anneciğim.
Bir de çitoz aldık. Şöyle.
Brokoli aldım. Yarım kilo. Brokoliye bayılıyorum.
Dur bir içinden değil mi? Çünkü piş. <gasps> Aa, bak içinden de, de bak böyle arı, evet ay ağacın darı anne.
Ağaç gibi değil mi? Ama çok lezzetli. <laughs> Ben brokoliye bayılıyorum. Ondan sonra arkadaşlar kafayı yemiş millet. Domatesin kilosu sekiz lira olur mu ya? Yemin ediyorum inanamadım. Şöyle ben ama domatessiz de yapamıyorum. Domates aldım.
Anne.
Aşkım biraz kızartmak için, biraz da doldurmak için e, kırmızı biber aldım. Bunu Abdullah'ın tanıdığı var bir manav. Bir abi sağ olsun, oradan alıyoruz biz. Yine üç tane.
Evet dün de ben gitmiştim ama şu an teyzemdeydim.
Evet benim oğlum bizde gelmedi. üç tane greyfurt aldım. Bayılırım tuzlayıp yemesine.
Bir de bir de
Bir dakika anneciğim. Aşkım bir dakika. Bir kilo da salatalık aldım. Oradan
bir, bir tane de limonata aldık.
oradan markete geçtik. Bir tane limonata.
Ben söyledim ama.
Tamam aşkım.
Ben de şunu da bir tane böyle bardak aldık.
Tel aldım.
Baklava kabı.
Turşu olmazsa olmazım karışık. Lahanalar biraz daha geçsin de kendim basacağım. Anneciğim, bebeğim bırakır mısın aşkım?
Bakın böyle.
Bırak bebeğim. Çamaşır suyu. Ee, geçen market alışverişlerimde Ace'yi ve per, Peros almıştım.
Bir tane de büyüğünden aldık.
Ee, onu da söylemem gerekirse Peros'tan memnun kaldım ama Ace'den hiç memnun kalmadım kızlar.
Aldık. Bunu da edebiliyor.
Çünkü Peros çok uygun, çok da güzel yıkıyor ama Ace bütün ellerimi yara yaptı, paramparça.
Arkadaşlar bir de büyüğü var.
Ben de
Arkadaşlar.
yine
Şöyle bir de çilek reçeli var.
anasının oğlu yapacak bir şey yok. <laughs> Ben de yine Domestos yerine çamaşır suyunun bidonlusu yoktu, şöyle küçük aldım.
Bu ne?
O çamaşır.
Üstüme atma.
Anneciğim şöyle bir tane yağ aldım.
Ya. Bir tane un vardı, iki tane.
Şöyle küçük bir un aldım.
Bir tane de süt.
Benim evime de un dayanmıyor arkadaşlar.
Bir tane de arkadaşlar süt aldık.
Maşallah yani. Evet, bir tane süt aldık. Sütüm yarın beş kilo gelecek. Eşim sipariş vermiş ama şöyle.
Bir de Nesquik var. O, o, onu da çok kullanıyorum o yüzden.
Evet, benim oğlum Nesquik içiyor ondan. Şöyle Ezel'e süt aldım.
Daha hiç içmedim. Onu gösterdim ben.
Evet aşkım, bir tane sünger aldım.
Bir tane
Bu, bu haftada bunu denemeye karar verdim. Piril'in e, anneciğim önüme geçiyorsun.
dur ben de göstereceğim.
Aşkım önüme geçiyorsun.
Bir de peçete, iki tane peçete aldık.
Evet şöyle.
Birisi böyle. Birisi şöyle büyük. Anne bu hafif ağır hafif ha.
Aşkım önüme geçtin ama.
Hafif. He.
Normalde Piril kullanıyorum. Normalde Piril kullanıyordum ama e, bu sefer bunu denemeye karar verdim. dört litresi on dokuz lira. Piril'in en küçük boyu dokuz liraydı. E, markette çalışan abi de dedi ki bu da çok memnun kalan var, güzel oluyor dedi. Bunu denemeye karar verdim. dört litresi on dokuz lirayken niye küçüğüne dokuz lira vereyim? Şöyle tuvalet kağıdı aldım. Püsküvit aldım. Arada gelen giden oluyor veyahut da oğlumun canı istiyor. Pasta tarzı şeyler yapıyorum. Ezel'e milkshake aldım. Arkadaşlar biz aylık alışveriş yaptığımız için ondan böyle gitmişken ne varsa alıyoruz. yirmi kaldım. Bu hafta Gülsüm'le Halil abiyi davet etmeyi düşünüyorum. Halil abi revani tatlısını çok sever. Revani yapacağım gibi. Bir tane kapının içeceğini aldım.
Ezel'in salamı, makarna, işte bulgur, pirinç. Bunu dolma için alıyorum arkadaşlar. Ee, geçen ay poşetini bulup gösterememiştim. Bu altı kusur. Bunu dolmalık için alıyorum. Daha iyi oluyor. Baldoyu da yemek yapmak için alıyorum. Tavuk bulyon. Vallahi katıyorum. Herkes diyor işte. Kimisi diyor ya tavuk bulyon kullanılır mı? Ben kullanıyorum. Ne yapayım? Özellikle tarhana çorbasının içine eğer evde tavuğun suyu yoksa haşlaması mecbur kalıp kullanıyorum. Tuz aldım. Bir paket mantı aldım. Normalde mantıyı da açıktan alıyorum. Çok güzel oluyor açık mantı ama böyle hemen elim gitmişken aldım yani. Bime e, bir tane gene reçel aldım. Bim'de benim beklediğim şeyler vardı. Onlar gelmiş. Şöyle göstereyim size. Bu küçük boyu on iki lira. Şöyle gerçekten sıkı kapanıyor ve sıkı açılıyor. Bu on iki liraydı. Kapatamadım tabii. Heh. Bu on iki liraydı. İki tane bundan aldım. Keşke üç tane alsaydım. Sonradan çok pişman oldum. Bir tane de böyle aldım. Güzel kızlar, bu on beş lira. Diğerleri on iki lira. Gerçekten pişman oldum. Ama eğer gittiğimde varsa bir tane bundan, bir tane daha küçük alacağım. Ee, kaç olmuş olur? beş tane yapmış olurum. Benim için daha iyi olur. Benim dilim dönmüyor. Siz anlayın. Şarküteri, şarkütüleri her neyse öyle bir yere gittik. <laughs> Dilim dönmüyor benim. Helva aldık. Şöyle. Buranın helvası gerçekten taze ve güzel oluyor. Ve uzun sürede gidiyor bunlar aldığım zaman. Şöyle zeytin aldım. Şöyle tulum peyniri aldım. Oradan almak daha mantıklı ve daha güzel oluyor. Hem taze tadabiliyorsun hem de içim sinerek alıyorum Allah için. Evet, ondan sonra size çok az çektim. Sonradan aklıma geldi çekmek. Keşke baştan şöyle güzelce dolaşarak çekseydim ama aldıklarımı göstereceğim. Çektiğim kadar da size göstereceğim. Köy yumurtası aldım. Orada otuzlu. Yine ay gittiğim yer var ya, hayran kaldım. O kadar güzel ve taze ki her şeyi tadabiliyorsunuz. Şöyle bir tane gofret aldım. Ay hala sıcak. yedi lira tutmuş arkadaşlar. Bakın bu kadar şey yedi lira tutmuş. Bunları Ezel görmeden hemen halletmem lazım. Bu da hala sıcak. Bu dokuz lira tutmuş. Bunları ben hem açayım hem poşete katayım. Çünkü şey Ezel görmesin hepsini. Açıkta kahve aldım. üç lira tutmuş.
Ay çok seviyorum lokum. Karışık. Aa ne kadar uygun tutmuş. Karışık lokumu aldım. Sadece sekiz lira tutmuş. Böyle kahve yanına veyahut da ben çok tatlı istediğim zamanlar oluyor. Hani bir tane yemek için. Ezel'e böyle yemek yemenin karşılığında bazen rüşvet gibi <laughs> olsun diye jelibon aldım ama şu an göstermeyeceğim. Biliyorum hani çok iyi bir şey değil ama bir iki tane karşılığında ıspanak, pırasa ne varsa yediriyorum. Kendime de kuru kayısı arkadaşlar kilosu kırk yedi doksanmış. Benim aldığım şu on beş lira tutmuş. Yarım kilo yok ama ama tazeydi. Bunların hepsini orada tadıp yiyebiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. Hepsini Abdullah birer tane tattı. Ben içim bulandığı için bakamadım ama o baktı, hepsi tazeydi. Bu da böyle kare kare büyük çikolata şekli. Bundan sadece dört tane aldım. Ee, evet dört tane aldım. on iki lira. Bunları gelen giden olur. Veyahut da eşim evdeyken kahvenin yanına eşime koymak için falan iyi oluyor. Bu da yine Ezel'in beş lira. Hep bunlar rüşvet biliyor musunuz Ezel'e? Kendime çok isteyerek hurma aldım. Ee, bunun kilosu seksen dört lira doksan kuruşmuş. Benim aldığım işte bu pahalıydı ama aldım yirmi üç liraymış bu tutan. En pahalı bu tutmuş zaten. Evet, en pahalı hurma tutmuş. Bu karışık meyve ağırlıklı, böyle içinde incir mincir hepsi var. Ee, kilosu elli iki doksanmış. Bu elli iki doksan da hiç anlamıyorum. Milletin gözünü bu on kuruşta mı boyayacağınız? elli üç lira adı belli bir şey yap ya da elli iki lira yap. yirmi bir lira tutmuş. Bundan da her gün bir iki tane yesem. Bunu da gene kahve yanı için işte böyle bir iki tane Ezel'e arada gelen giden olur diye. Bu da yirmi lira tutmuş. Bunun kilosu da kırk dokuz doksan. doksan kuruşu unutmayalım arkadaşlar. Hep doksan kuruş var ama. Orada çektiğim kadar olanları da heh, şu da var. Bunu orada gösterdim gerçi size de. Ay o kadar güzel kokuyor ki. Böyle basmalı, bittikçe doldurun. Bunu ben eğer Abdullah'a yaptırabilirsem çelik kapının girişine, bizim zaten aile apartmanı olduğu için sorun olmaz. Çelik kapının girişine duvara böyle monte etmek istiyorum. Eve girmeden sıkılması için doğumda, doğumdan sonra falan gayet iyi olur, hijyenik olur diye düşündüm.
Bir iki bir şey daha aldım ama gösterilecek bir şey değil. Eşime çamaşır falan aldım. Ee, dediğim gibi orada çok az çekmek aklıma geldi bu incirleri incirleri aldığım yerde. Onları da sizinle paylaşırım. Umarım keyifli bir vlog olmuştur. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ee, destek için abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.